Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız vallahi ya benim biraz rahatsız. Sabaha kadar uyumadı. Sabaha kadar kusmaktan gerçekten. Sarı sarı kusuyordu artık. Çocukta midede hiçbir şey kalmadı. Su böyle sapsarı su kusuyordu. Vallahi çocuk sabaha kadar mahvoldu. Bakın daha mı artık neyse bilmiyorum. Ben ölürüm. Havinim havinim. Şimdi biraz meyve istedi. Hiç mide bomboş dedim. Abi önce ekmeğe kaymağı falan sürdüm, yemedi. Bir bana diyor sanki yüreği yanıyor. Bir bana mandalina ver, elma ver. Biraz çay da verdim hatta, yani kusuyor ya önünü tutsun diye. Çay biraz böyle şey yapar. Kusmayı engeller yani. Siyah çay bu arada. Şekerli, aslında hiç şeker koymasan daha iyi ama işte istedi. Şekersiz yeme içmem dedi. Biraz az bir şey koydum. Şekersiz daha iyi. Aklınızda bulunsun. Ama mahvoldu vallahi benim. Çayını içti, hatta biberon da içti. Ekmeği de yemedi. İşte biraz meyve kendisine götüreyim şimdi. Yanımda yatırdım. Oy benim minnuşum. Nasıl oldu?
Ekmek değil.
Ekmek değil. Niye ama ekmeği de yemen lazım. Heh? Hadi gel. Buraya indireyim kızım yesin. Kızım yine dersini yapıyor.
Yapayım mı yemekte?
Önce yap. Önce şey yeme şeyini ye. Al ye. Tamam, meyveni ye. Evet arkadaşlar şöyle. Gerçekten burada uzanıyor şimdi de yanımda. Sabah hatta ben çocukları okula götürmedim. Hasan götürdü. Çünkü bırakamadım. Habire kusuyor habire. Uy ben ölürüm. Ama şimdi iyisin değil mi? Uy kurban olurum. Şöyle yorgan, battaniye. Biraz. Uy ben ölürüm.
Ben artık kindergarten'a gidemiyorum.
Sen ama iyi olursa yarın gidersin. Bugün aradılar değil mi? Havi niye gelmiyor dediler değil mi?
Evet ama beni özlediler.
Seni özle. Seni kim özlemez? Sen dünya güzelisin.
Mira bana özledi.
Michael özledi. Okey. Ama meyveni de ye.
Önce bunu
De önce onu yap hadi. Ama ben mükeyi açtım.
yaptım buraya.
Buraya pink yaptım.
Oy. Vallahi diyor. Diyor anne diyor ben artık herhalde Kindergarten'a gidemem. Bu arada böyle yaptım yatağını. Dur size kusmasını göstereyim. Sapsarı böyle ya. Öldü sabaha kadar çocuk. Şöyle hatta döşeğe bak, şey yastığa bakın. Böyle. Yani safra gibi böyle. İşte burada yatırdım ki gözümün önünde olsun hani çocuk duymam görmem diye. Bunları da makineye bir atayım. Vallahi sandalyeleri de önüne koydum şöyle düşmesin. Bunları içeri götüreyim. Efendim. Güzel geliyorum. Öyle işte. Cadı ya. Ama şükür. Şimdi daha iyi. Doktora götürsem de artık bence Kindergarten'da aradılar. İşte Havi niye gelmedi falan diye. Dedik işte hasta o yüzden gelmedi. Bugün logopedisi var diye işte onlar da demiş hani ona önemli neden getirmediniz diye. İşte logopediden dolayı. Biz dedik işte hasta Magen-Darm mı dediler direkt. Aa dedik niye o şey de varmış Kindergarten'da. Hatta geçenlerde bizim Havi'nin sınıfı kapalıydı. Başka sınıfa Havi'ni verdik. Çünkü bütün öğretmenler hastaydı çocuklar falan. Çoğu hastaydı. Magen-Darm'mış meğersem. İşte meğersem Kindergarten'da varmış Magen-Darm. Anladık ki bu Magen-Darm. Çocuğun da kusa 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 bence midesinde bir şey kalmadığı için artık sarı çıkardı. Çünkü çocukta bir şey kalmadı. Hani başta yediğini çıkardı, yediğini çıkardı. Gerçekten yani geceden beri makineler çalışıyor yani. İkisi de hem kurutma hem çamaşır. Ama bitmedi. Yani onu atıyorum tekrar kusuyor. Diğerini atıyorum tekrar. Çünkü çocuk yatıyor, yattığı yerde kalkıp kusuyor. Yani böyle bir zaman arada geçmiyor ki hemen bir lavaboya koşak ya da şey yapak. Yatarken kusuyor. O da çok tehlikeli. O yüzden yanımda yatırdım. Çünkü uyurken birdenbire kalkıyor. Yani böyle kalkıp ağlayıp kusuyor. Neyse buna şükür. Allah'ım çaresiz dert vermesin. Şimdi ama biraz daha iyi. Kötü olsaydı doktora götürecektim. Ama sabah kalktı. Bence o içerideki bütün şeyini boşalttı. Kustu, rahatladı. Ama ishallık yok yani şimdilik. İşte öyle. Ne bileyim. Allah'ım evlatlarımızı ne bileyim çaresiz dertlerden korusun. Şimdilik şükür iyi. İnşallah da kötü olmaz. Ki çünkü şimdi bu haliyle gitsem doktora bir şey yapmazlar zaten. Ağrı kesici zaten evde var. Magen-Darm'a zaten hiçbir şey yapmazlar. Bir şey yemesin. Hatta dedim dükkana bugün gideceğim biraz sonra. Dükkanda patates haşlayacağım. Dedim patatesi haşlarım ki o şey tuzlu biraz dökerim öyle yer. Magen-Darm'a öyle daha iyi. Yani doktora gitsem bir şey yapmaz. Sadece yapacağı bol su içsin. Yağlı bir şey et falan yemesin. Ve onlar da ben kendim zaten dikkat ediyorum. Meyvesini yesin hele.
Öyle. Bize durumlar böyle. Bugün işte çocukları Hasan götürdü. <laughs> Dedim, Hasan nasıl bir duygu? <laughs> Diyor sanki ben hiç önce götürmüyordum. Vallahi diyor Hasan nasıl bir duygu? Ama o da çok yoruldu. O da hiç uyumadı yani. Ne kadar dese hani ben ilgileniyorum Havil'le ama işte o uyanıyor seslerden şey oluyor. Hani merak ediyor nasıl olur çocuk falan. Ne bileyim Allah'ım. Çocuklarımıza sağlık versin. Şunları götürüp makineye atayım hatta. Bakın peçete de burada, hatta ağzını sildiğim peçete sapsarı. Islak mendil yani. Neyse hadi bakalım bunlar makineye atayım. Bir şey yapayım vallahi. Bir kahve. Abi iyi misin? Anne Osman gelirse lavaboya koş, tamam. Ekmekler biraz kurumuş. Belki bugün çocuklara yumurtalı böyle bir şeyler yapar. Yumurta da var. Böyle hani bayat, ben öyle yapıyorum, çocuklar seviyor. Bayat olan ekmekleri, özellikle tost ekmekleri dilim dilim. Tamam git. Şey yapıyorum böyle yumurta, şeker. Bunları çırpıyorum. Ekmekleri buluyorum. İki tarafı ondan sonra sıvı yağda kızartıyorum. Çok güzel oluyor. Çocuklar bayılıyor öyle. Hem ekmek araya gitmiş olmuyor hem de çocuklar severek yiyor yani. Böyle. Bugün belki onu yaparım. Çünkü tost ekmeği var. Diğer ekmek var. Bir kahvemi önce içeyim. Çamaşır makineye tekrar öbürlerini koydum. Kurutmada da var. Havini dün 3 kere banyo yaptım. Düşünün. Çünkü çocuk saç maç her şey. Yemek olarak da zaten dükkanda patatesi kaynatacağım. Hem Havin için hem de kaynatmışken çok kaynatırım. Ben ne kadar koydum be? Fark etmeden. Çok koyarım, şey yaparım. Kavururum. Seviyorlar vallahi. Yani bu yumurtalı şeyi böyle şey gibi. Hani öğleni geliyorlar ya böyle kahvaltı türü. Ama akşam da patates öyle yaparım vallahi, yesinler. Bugün hatta Havin'imin şeyi vardı. Diş termini. O da iptal oldu. Bugün diş termini vardı. Kontrol yani. Geçen Hivde'yi götürdüğümde oradan termin aldım. Hem Hilal'a hem Havin'e hepsine. Onlar da gitsin diye. O da işte Havin'inki bugün de aradık. Dediler haftaya gelsin, pazartesi getirin. Öyle. Yani hadi bakalım ben şimdi kahvemi içeyim birazcık keyifli.
Anne bu ne?
O ablanın ha götür odasına indir. Tamam.
Şöyle pencerenin kenarına oturup böyle dışarı seyretmek güzel. Bir de diyorum burada kar da yağsa tamam. Kar yağsa buranın manzarası var ya süper olur. Bir de şunları da yakabilsem. Şunlara uygun şarj lazım. Şöyle ucu böyle yuvarlak şarjlar. Şu yıldızları da yakardım, çok güzel olurdu. Ama bulamadım. Önce çok yer bakmışım. Şöyle bir oturup çayımı da içeyim.
Also, wir haben so eine Freundesgruppe von uns, vier Leute, und wir gehen manchmal
Müşteriler oturuyor. Onlar da yemeğini verdik.
Nachdem schon häufiger mal
Masada geldim.
So eine Liste von Sachen, weil jeder
Bakıyorum. Bu gece çok uykusuz kaldım ya. Böyle yorgun bitkin.
<laughs> Und es ist wirklich so, okay.
Hiç uyutmadı ki hadi. Durmadan kız kusuyor durmadan. Ama şimdi iyi şükür ya biraz. Uyuyacağım.
Und der isst keine Nudeln, also auch kein nichts, was mit Nudelteig hergestellt ist, auch keine Spätzle und so. Das schränkt das jetzt bei mir gut ein.
Şeyin ışığına bak.
Ich mag das alles nicht.
Çam ağacı. Güzel değil mi?
Die beiden Sachen ja doch.
Ya. Çay, keyfin çayı.
Ich wünsche euch alles Richtig Beste.
Pencere. Has gelin mi? Gelin mi? İki tane küçük kız.
Weiß nicht, was ich bezeichnet habe.
Bunlarla bir pizzayı şey yapıyorlar. İki kişi yiyor. <laughs> Bizim pizzalarla bir kişi de üç kişi doyar yani bizim pizzalarla da gerçi. Bizim pizzaları yiyenler biliyor. Çok büyük diyorlar zaten.
Ist nicht Sardellen.
Wenn schon Sardellen
İki tane Hivda gibi kız bir pizza isterler.
Sardellen.
Aber,
Ancak ikisi doyar yani onlar.
aber ohne Reis und Pasta muss natürlich auch zum Preppen eigentlich hier gehen. Das ist jetzt ein random thought, aber. <laughs>
Aynen.
Aber ich habe tatsächlich inzwischen richtig Pasta-Vorrat für die Notfälle.
Bugün müzik şöyle de var. Sazı yanıma aldım.
Da bin ich zumindest eins
Havin daha yiyeceksin patates. Havin. Ha? Şarap mı? Bir. Ha, dur dur. Dur o yemeğin altını kapattım mı ben patatesi? Hı, kapatmışım. Neyse. Şu kadına şarap mı vereyim? Şöyle patatesimi kaynattım, kavurdum. Yemeğim hazır şurada. Havin'e de böyle kaynatılmış patates verdim. Dedim şu olsun. Ha. Hadi bakalım şarap. O da mı dışarıda Arzu? Millet bu soğukta dışarıda oturuyor Allah. Hı? Havin otur. Karnın iyi oldu. Patates iyi geldi mi karnına? Niye? Yine mi ağrıyor? O zaman biraz otur, biraz otur. Eğlenme. Ben şunu götüreceğim. Ben şunu götüreceğim. Ver öpüm. O kızın parmağı böyle olmuş. Ama iyileşmiş artık.
Onun hemşiresi
Hem bandı mı? Eti mi? E ben...
Bu.
Ha kemiği. Kemiği şu olmuş aslında. Ha, ver bakalım.
Bu tane şey.
Evet, ve şimdi gidiyorum. Bizim dükkanın şeyine. Buraya tamirli. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir bu eksikti. Yan binanın şeyini yapıyorlar. Yan binada bir tadilat yapıyorlar. Mecbur bizim dükkanın terası da dağıldı yani. Oradan şeyler geçiyormuş. Hatlar, elektrik hatları. Neyse inşallah uzun sürmez. Dünden beri yapıyorlar. Evet. Şimdi çıktık. Hivda müzik şuleye gidecek. Ben de sazı kendimle getirmiştim her ihtimale karşı.
Benim de karnım ağrıyor.
Havin'imin de yine biraz karnı ağrıyor. Hemen dedim ilacı vereyim. Kötü olmadan biz şimdi müzik şulenin önünde bekliyoruz Hivda'yı. Çünkü Hivda bazen yürümek istemiyor. Gidip evden almam gerekiyor. Bazen yürümek istiyor. Yürümek isteyince de saz kendisine ağır gelmesin diye arabaya koyuyorum. İşte bugün de hava biraz şey ya, iyi ya, yürümek istedi. Hadi dur annem şunu şuraya koy.
Ben de evde kapıyı elimle havaya yaptım.
Oy. Evet arkadaşlar bak göster. Kızım bak arada kaldı, parmak avı oldu. Flasta yaptık değil mi?
Ben de fil ağladım.
Fil ağladı benim kızım ama geçer iyileşir değil mi? Evet öyle işte arkadaşlar. Şimdi Hivda'yı bekliyoruz. Sazını alsın.
Evet Hivda'yı
Haberim de öyle. Biraz şimdi iş dükkanda sakindi. Evet şimdi Hivda'nın sazını verelim. Hivda, Hivda. Geliyor.
Ben şöyle tutuyorum.
Sen defteri tut. Dosyasını tut. Ay. Geliyor. Gel kenara gel abi. Gel şurada bekle atla. Evet.
Ay ay ay. Buyurun sazınızı hanımefendi. Bir abi sen de ablası. Hadi. Bitin de hemen ara gelin, tamam. Arkadaşlar sise. Çöken sise bakın. Allah'ım. Soğuk buz gibi. Tam böyle kar kış geldi yani. Neyse. Ben şimdi servis var. Gideceğim, servisi götüreceğim. Evde Sevgi var, çocuk. Beran çocuklarla oynasın. Aa, ondan sonra geleyim.
Ağlar Giresun nasıl?
Niye yani?
Seneye inşallah sizi götürürüz.
Hadi inşallah.
İnşallah bu da o zamana kadar biraz.
Şöyle.
Hadi yürü. Hadi. Daha böyle savaşıyor.
Şöyle bir kahve çek sevgiyle. He. Yılbaşıya. Çok erken başladım ben.
Niye?
Şey var ya, yılbaşının tahtası. <laughs> Hadi bakalım bir kahve. Sevgi pek kahve sevmez de vallahi ne ikram edeyim şimdi. Sevgi sana bilemedim.
Dankeschön.
Bitte schön. <laughs> Afiyet olsun. Odada rahat bırakmıyorlar. Burada oturak. Hadi bakalım. Hadi sen de, bu sefer Havin yapıştı bize. Hadi git annem. Hadi. Hadi. Nere? Nere?
Şu an ne söyleniyor?
Ne diyor?
Happy
Birthday Beran.
Happy birthday to you.
<laughs> Bak, abisi ayakkabı giydiriyor. Giydirebildin mi Bilal? Biraz sen kendini daha giyemiyorsun.
Bir daha.
Bir daha.
Birthday to you.
Happy birthday.
Birthday to you.
Neler de böyle öyle. Ay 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 ay.
Annem doğum gününde pastayı kaç kere üfledi.
<laughs> Yavaş yavaş. Dişleri çıkmış ha. Maşallah. Happy birthday to you.
Efendim.
Gıdık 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 gidiyor.